Sevgili dostlar merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Tabii bu önceki videolarım gibi çok enerjik bir video değil. Yani işte ben ne yazık ki bilmiyorum yani ne yazık ki mi desek acaba gerçekten ama yani ülkemizde bir 60-70 bin kişiyi toprağa gömdükten sonra öyle hemen eski sisteme dönemiyorum. Yani işte storyler atamıyorum. Eskisi gibi işte böyle çok böyle sosyal medyalarda, YouTube'larda uçup kaçamıyorum abi. O ağırlık üzerimde hissediyorum. Bilmiyorum yani beni etkiledi. Ama tabii yani yapmamız da lazım. Dedim son videomda, depremle alakalı videoda. Yani deprem konusunda daha fazla konuşmayacağım dedim. Merak ediyorsanız bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Devam edeceğiz. Eskisi gibi tabii olmayacak bir süre. Onu söyleyeyim. Yani yapamıyorum. Yani böyle bir anda böyle ben her şeyi arka plana atıp da hiçbir şey yokmuş gibi işte gene kişisel gelişimle alakalı meselelerden bahsedelim arkadaşlar. İşte 10 adımda daha iyi okumanın yolları, işte 5 adımda nasıl kendinize güvenli olursunuz falan modlarına gelemiyorum abi. Diğer bazı ciddi meselelerden de konuşamıyorum. Yani şimdi çok ciddi algı yönetimleri var Türkiye'mizde, ülkemizde. Ama bu meselelerde ne yazık ki konuşamıyorum. Yani biliyorsunuz niye konuşamadığım. İşte ortada yani. Yani ne kadar objektif olmaya çalışırsanız çalışın, ülke kamplaşmış durumda. Bu kamplaşmada her taraf, siz ne söylerseniz söyleyin, hemen kendisini sizi düşman olarak düşman kategorisine koyabilecek durumda. Öyle bir yani şeyim de yok, misyonum da yok. Yani ben siyasetle işte bir takım şeylere işte şu taraftan gözükeyim, bu taraftan gözükeyim de prim kasayım modunda hiç olmadım. Olsam çok iyi yapardım ama yapamadım. Olmadı. O yüzden şimdi ne desem, nasıl bir analiz yaparsam yapayım hep bir yerlere dokunacak. Dokunduğu zaman da sıkıntı çıkacak yani. İşte görüyorsunuz yani ülkenin halini. Ben mesela yani ekşi sözlük yazarıyım aynı zamanda. İşte sözlük 4-5 gündür kapalı. Ya haklı mıdır, haksız mıdır tartışırız yani. Sözlük eski sözlük müdür onu da tartışırız. Yani o yüzden yani tatsız durumlar. O yüzden konuşacağız yani dostlar. Yani bu devam edeceğiz. Kusuruma bakmayın. Yani çok böyle 2 dakikada 2 haftada üzerine atamıyorum ama yapmam da lazım şimdi. Ne yapayım? Kanalda hiçbir şey koymayayım mı? Aylarca da bir şey çekmeyeyim mi? Ne yapsak kar. Şimdi ne yapmışsınız bakalım. İşte 7 gün önce bir anket yapmışım.
Demişsiniz ki hocam %39'la yani 25.000 aboneli kanalımdan 791 kişi sağ olsun, Allah razı olsun. Demişler ki hocam sosyal fobiyle nasıl mücadele edeceğiz? Sosyal fobimiz var bizim. Söyle de bize nasıl mücadele edeceğimizi söyleyeyim. Tamam. Anlatalım dostum. Şimdi önce söyleyeyim, ben psikolog değilim. Psikoterapist de değilim. Klinik psikolog da değilim. Yani ben işin bu taraflarını bilmem. Yani genel kültürüm var ama genel kültürümle de kimseye teşhis koyacak halim yok. Yani dostum senin cidden hayatını çok ciddi şekilde etkileyen, çok ciddi şekilde hayatına ket vuran bir sosyal anksiyeten, sosyal fobin varsa yani böyle YouTube'larda falan kendi tedavi arama. Yani buralardan hiç çıkmaz. Bunun ciddi şekilde bir uzman tarafından senin tedavi görmen lazım. Ha tabii bunu demesi kolay. Yani Türkiye'de ciddi anlamda uzmanlar kaldı mı? Yani olanların seansları kaç para? Para var mı? Pul var mı? O da tabii ayrı meseleler. Bir de tabii bu işler dürüstlük meselesi. Nasıl hani diyoruz yani müteahhitin dürüstlüğü, işte efendim mimarın, mühendisin dürüstlüğü. Bu mesleğin dürüstlüğü var. Dürüst olmayanı var. Yani seni bir para sağma makinesi olarak gören de var, görmeyen de var. Top sende, yani kendine gerçekten dürüst, işinde uzman birilerini bulacaksın ve işte bununla tedavi olmaya çalışacaksın. Nasıl? Yani böyle YouTube'larda falan işte bir iki laf buradan dinleyip de bir şey olmazsın yani. Ha, çok ciddi bir meselen yok ama bir sosyal anksiyeten var. Bir sosyal durgunluk var, tutukluk var. Yani bir video çekti hocam anlat yani ne yapabiliriz gibisinden bir fikir istiyorsan onu veririm işte. Onun fikri sana vereceğim. İnşallah vermeye çalışacağım. Şimdi tabii ben <laughs> bu tip konularda tabii hep kendim üzerimden gidiyorum. Çünkü yani insan kendisine merham olan şeyleri anlatıyor. Bu kendimize merham olan şeyleri sana anlatacağız. Zaten işte insan genelde kendi eksikliğini duyduğu şeylerde uzmanlaşıyor. Yani niye ilgi duyuyorsun? Kendine onun eksikliğini duyuyorsun. Ben niye psikolojiye, sosyal psikolojiye ilgi duydum? Çünkü kendimde eksikler vardı. Onları tamamlayabilir miyim diye düşündüm. İşte kişisel gelişime falan, algı yönetimine. Aynı şekilde yani kendi hikayemizden anlatarak sana bir takım akıllar vermeye çalışacağım. Kafana yatarsa yap. Kafana yatmaz, saçmalıyor dersen de canın sağ olsun, olabilir, saçmalıyor da olabilirim yani. Böyle dinle beni. Şimdi dostum tabii ki <coughs> bu sosyal anksiyete, sosyal fobi şu. Yani bazı insanlar var çok rahat arkadaşlık kurabiliyor, çok rahat çevre yapabiliyor, çok rahat yeni bir ortamda hemen böyle bir orada hemen kendini gösterebiliyor. Sen yapamıyorsun. Yani sen sürekli böyle bir ikirciklisin. Kolay kaynaşamıyorsun, kolay arkadaşlık kuramıyorsun. Kolay dışa açılamıyorsun, daha içe dönüksün, daha kendi kendinesin.
Şimdi bunları yaşadık. Yani ben de yaşadım. Şimdi ya şunu söyleyeyim. Yani şu anda ki durum çoğunluğu senden kaynaklanmıyor. Yani şöyle söyleyeyim. <laughs> Bir kere yani bu sosyal medya, internet, teknoloji çok doğal değil. Yani bunun o kadar hızlı gelişti ki bizlerin doğal beyin yapısı, nörolojik yapımıza uygun bir ortam olmadı. Yani şu anda o kadar çok şey seni tek başına olmaya, kendi kendine olmaya, başka insanların dışında bir hayat sürebilmeye imkan veriyor ki çoğu zaman belki ihtiyaç duymuyorsun. Yani mesela bundan 30 sene, 40 sene, 50 sene önce belli yaşlardaysan sosyalleşme imkanların vardı. Yani çünkü insanlara ihtiyacın vardı. Çıkmak lazımdı, çıkman lazımdı. Bugün internet başında birçok ihtiyacını görebiliyorsun. Yani saatlerce oyun oynayabilirsin, saatlerce YouTube izleyebilirsin, saatlerce sosyal medyaya bakabilirsin. Bu tabii işte bir problem. Yani böyle olmaması lazım. İki, mesela bundan önce gene bu kadar fazla sinyal altında değildin. Yani şimdi bakıyorsun, yani kendin gibi insanlar hayatlarına bakıyorsun. Onlar ne yiyor, ne içiyor anlayabiliyorsun. Bu da anksiyete yaratabiliyor sende. Yani ulan diyorsun adamların hayatına bak yani. Ulan biz neyiz, adamlar nasıl hayatlar yaşıyor ya, biz kimiz ki falan. Bundan önce yani yıllar önce bu kadar kolay buna girmeyebilirdin. Çünkü bu kadar senin önüne başkalarının hayatları konmuyordu yani. O yüzden bugün yaşadığım birçok sorunun temelinde bu dengesiz durum da var. Yani her şey de senin suçun değil. Onu da sana söyleyeyim. Şimdi dostum şöyle söyleyeyim. Şimdi bu sosyal anksiyete meselesinde, sosyal şey meselesinde iki tane mesele var. Bir, kendine güvensizlik. Yani kendine güvenmediğin zaman, kendini zayıf gördüğün zaman, kendini değersiz gördüğün zaman otomatikman bir içe çekilimi oluyor. Yani istiridye gibi düşün. Sen yumuşak hissediyorsan kendini o kabuğun içine kapanmak istiyorsun. Yani burası diyorsun güvenli. Yani bu oda güvenli, bu ev güvenli. Dışarısı tehlikeli. Ben dışarısının tehditlerine, dışarısının stresine, dışarısının baskısına dayanamam. Yani o yüzden ben ne yapayım? Kendi kabuğum içinde yaşayayım. Şimdi bu bir savunma psikolojisi. Nereden kaynaklanıyor? Yumuşaksın ya, bunu biliyorsun yani. Şimdi o yüzden dostum çözüm ne? Güçlenmen. Yani bir, önce fiziksel olarak güçlenmen lazım. Yani senin eğer fiziksel olarak kendini güçsüz hissediyorsan, özellikle erkeksen, Ve güçsüz hissediyorsan kendini. Yani beni döverler, beni söverler, beni ezerler. Yani ben zayıfım. Bu moddaysan otomatik olarak kaçınma tabii şey yaşıyorsun. Yani çıkmak istemiyorsun, korkuyorsun abi, sokağa çıkmaktan korkuyorsun. Yani stres altında istiyorsun kendini. Çözüm ne? Güçleneceksin abi. Yani spor yapacaksın. Yani güçleneceksin. Kasların, adellerin güçlenecek, sinir sistemin güçlenecek. Gerekirse ağırlık sporları yapacaksın, mücadele sporları yapacaksın. Yani güçlenmen lazım yani. Çünkü bunun kısa bir yolu yok. Yani cesur olmanın en büyük meselesi fiziksel güç. Yani sen fiziksel olarak abi ben belli durumlarda kendimi kurtarırım. Yani kendimi ayakta tutarım. Ayakta kalırım şeyini hissetmen lazım. Ve bunu hissedebileceğin tek yer spor. Yani sporla bunun simülasyonunu yapıyorsun. Sen mesela ağırlığın altına giriyorsun. Testosteron, adrenalin artıyor. Güçleniyorsun. İşte koşuyorsun. Güçleniyorsun. Fitness yapıyorsun. Makinenin altına giriyorsun. Güçleniyorsun. Karate yapıyorsun. Judo yapıyorsun. Tekvando yapıyorsun. Kickbox yapıyorsun. Güçleniyorsun. Yani bunları vücudun alıyor. Yani o yüzden yani bu nörolojik sistemin fizik sistemini güçlendirmen için güçlü olman lazım gerçekten. Ya bunun fake yapamazsın. Ya burada taklit yapamazsın. Kendin istediğin kadar gazla, içindeki bir ses der ki yani ben güçsüzüm abi sen ne diyorsun der ya. Ben bir tane vurur ben inerim aşağı diyorsun yani. O yüzden önce güçlenmen lazım. Tamam dostum ya bu bir. İki. İşte diyorsun ki yani ben iki lafı bir araya getiremiyorum. Kendi kültürüme, bilgime güvenemiyorum. Yani ben bir ortama girdiğim zaman ben yani konuşamam abi, bilmiyorum bir şey. Yani benimle alay ederler. İki laf ederim saçmalarım diyorsun. Doğru. Niye bunu diyorsun? Gerçekten de yok abi yani sende yoksa, bilgin yoksa, bilgi birikimin yoksa, cahilsen, saçmalayacağına inanıyorsan gene sen kendini içe kapatırsın. Ne yapacaksın abi? Güçleneceksin abi. Yani okuyacaksın, bilgileneceksin, konuşacaksın, dinleyeceksin, okuyacaksın. Kendini güçlendireceksin bu alanlarda. Yani böyle zihnin çelik gibi olacak. Yani diyeceksin ki abi ben her durumda iki laf ederim, o üste çıkarım yani. Niye? Nereden bu gücü alıyorsun? Okumuşsun abi, bilgilenmişsin, o konular hakkında bilgin var. Antrenman yapmışsın kendi kendine. Sık sık kendini sosyal ortamlara sokmuşsun. Yani bu konularda kendini geliştirmişsin. Kendini zora sokmuşsun. Ne oluyor? Kendini zora soktukça, kendini bir takım yerlerde konuşmaya, şeye zorladıkça o güven de artıyor. Bak ne oldu? Fiziksel güç, zihinsel güç. Şimdi dostum bunun kolay bir yolu yok. Yani Seni kendi içe kapatmanın sebebi kendini güçsüz hissetmen. Yani fiziksel olarak, zihinsel olarak ve bilgisel olarak güçsüz hissediyorsun. Niye? Güçsüzsün. Sen kendini kandıramazsın ki. Yani beynin senin bir not veriyor sana. Radar gibi tarıyor etrafı. Ve o etrafındaki sistemde sana bir not veriyor. Bu notun düşük çıktığı zaman da kendini güçsüz hissediyorsun sen abi. O yüzden çıkış yolun bir, fiziksel olarak, iki, zihinsel olarak kendini güçlendirmen. Nasıl yapacaksın? Hep aynı şeyi söylüyorum. Spor yapacaksın. Doğru besleneceksin. Kilo vereceksin ya da kilo alacaksın. Yani ideal duruma geleceksin. Kasların, sinir sistemin strese alışacak. Kendini stresi duruma sokacaksın. Yani sporla zorlayacaksın. Mücadele sanatlarıyla zorlayacaksın. İki, okuyacaksın, bilgileneceksin. Ve bu bilgilerini anlatmayı, konuşmayı kendini zorlayacaksın. Bu dernekler olabilir, işte bir takım ortamlar olabilir. Kendini buralarda deneyeceksin. Yani bunun kolay bir yolu yok kardeşim. Tamam mı dostum? Yani bunun kolay bir yolu, kolay bir yöntemi yok. Ve 3, söyleyebileceğim, <clears throat> kimseyi de çok gözünde büyütmeyeceksin. Yani burada bir takım meseleler de başka insanları gözünde büyütmenden kaynaklanıyor. Tamam mı dostum? Yani abi kimse senden büyük değil. Herkes senin gibi yiyen, içen, tuvalete giden, işeyen, kakasını yapan, temizlenen insanlar. Yani çok da büyütmeyeceksin insanları. Yani seni beğenmeseler ne yapacaksın abi? Beğenmezse beğenmesin. Yani çok da insanlara gözünü büyütmeyeceksin. Şimdi toplayayım. Bir, sen şimdi kendini zihinsel, fiziksel olarak güçlendirdin. Ya spor yaptın, diyet yaptın, iyi sağlıklı beslendin, güçlü beslendin. Güçlüsün. Bunu denedin. Yani spor salonlarında, mücadele sanatlarında, sporlarında kendini denedin. Oyun gibi yani level atladın. Yani level 1'den başladın. Level 2, level 3, level 4 gittin. Aynı şekilde kendine bir okuma planı yaptın. Okudun, çalıştın. Akıl olarak, zeka olarak, fiziksel direnç olarak, zihinsel direnç olarak güçlendin. Gene level 1, level 2, level 3 atladın yani. Hani oyun gibi düşün. Hani oyunda ilk başta nasıl başlıyorsun? En düşük seviyeden başlıyorsun. Seviye 1'den başlıyorsun. Ne oluyor? Oyuna zaman verdikçe, oyuna zaman geçtikçe seviyen artıyor. Seviye 2, seviye 3, seviye 4. Bu da aynı. Yani fiziksel olarak ve zihinsel olarak atladıkça, seviye atladıkça o zaman kapanmaya gerek kalmıyor. Korkmayacaksın ki abi yani. Açılacaksın. Çünkü kendine güvenin gelecek, o kabuğunun dışında sertleşeceksin. Artık senin bir koruyucu zırha, koruyucu kabuğa, odana, evine, bunlara saklamana gerek kalmayacak abi. Açılacaksın yani. Ama işte bunun kolay bir yolu yok. Yani kendini güçlendirmen lazım. Tamam.
Son olarak da insanları, başkalarını gözünü çok büyütmemeyi öğreneceksin. Yani çok da önemli değiller abi. Yani ne olacak abi, tamam yani yalnız kalsan ne olacak yani? Çok da problem değil. Ama meraklanma, sen zaten belli aşamaları geçti mi yalnız kalmıyorsun yani. İnsanlar geliyorlar sana. Yani o şey bitiyor. O denklem oturuyor abi. Böyle tık diye oturuyor yani. Farklı insanlarla tanışıyorsun. Kendi seviyende, kendi level'ında insanlar sana geliyor. Sen onlara gidiyorsun. Kafa uyuşması oluyor. Bir çevre edinmeye başlıyorsun. İlerlemeye başlıyorsun. Yani dostum sana söyleyeyim. Eğer bir sosyal anksiyeten varsa, sosyal fobin varsa çok ciddi boyutlardaysa tabii ki klinik yardım al. Ama iş sende bitiyor. Yani sen fiziksel olarak zayıfsan, zihinsel olarak zayıfsan otomatik olarak kendini saklama ihtiyacı duyuyorsun. Kabuk içinde saklama ihtiyacı duyuyorsun. Onu üzerine almazsan, bu sorumluluğu üzerine almazsan, sürekli böyle YouTube izleyeyim, bir şey izleyeyim, birisi bana bir şey söylesin falan dersen bir şey değişmeyecek abi. Yani o yüzden sana tavsiyem şu andan itibaren kendine bir çalışma planı yap. Yani bir spor planı yap. Bir fiziksel güçlenme planı yap. Bir zihinsel güçlenme planı yap. Ve uygulamaya geç. Ufak ufak başla. Yani seviye 1'den başla. Seviye 2, seviye 3 ve güçlendikçe bak dikkat et, şey gibi düşün yani. Sen bir midye kabuğu içindesin ya da yumurta içindesin. Sen böyle irileştikçe etrafındaki kabuk kırılmaya başlayacak. Sen güçlendikçe kabuk kırılacak ve açılacak. Açıldığı anda zaten sen sosyalleşeceksin. Yani kendin gibi senin seviyende diğer civcivlerle sosyalleşmeye başlayacaksın. Ve bir yerden sonra bu mesele arkanda kalacak. Yani şu anki meselen dostum benim anladığım büyük ihtimal kendi güçsüzlüğünden kaynaklanıyor. Kendi güçsüzlüğün yüzünden de kendi kapatmandan kaynaklanıyor. Artık yani bırak, yani artık güçlenmeye, kuvvetlenmeye, zihinsel olarak, fiziksel olarak başla. Ufak ufak başla. Yani her gün bir minik adım at, iki minik adım at. Yani her gün biraz spor yap, biraz oku. Biraz daha fazla spor yap, biraz daha fazla oku. Daha fazla kendini geliştir. Daha sonra bu okumalarını, eğitimlerini, sporlarını sosyal olarak yapmaya başla. Dışarıda bunları yapmaya başla. Bak gör, bir yerden sonra o içine senin sıkıştığın kabuk çatlayacak, içeriden çatlayacak, açılacak ve sorunların bir kısmı çözülecek sevgili dostum. Evet, bu konuda söyleyebileceğim bunlar. Yani bunun bir sihirli formülü yok. Şöyle ol falan diye bir şey yok. Güçsüzsen, kendine güvensizliğin çok normal. Fiziksel ve zihinsel olarak güçsüzsen, kendini geliştirmemişsen, hep böyle işte bilgisayar başında, YouTube başında, telefon başında duruyorsan, çok doğal bir şekilde bir kabuk arayacaksın kendine. Oradan da çıkamayacaksın.
Kendini güçlendirirsen, kendini zorlarsan, strese kendini sokarsan bilinçli olarak, sportif strese, zihinsel strese sokarsan otomatik olarak güçleneceksin. Ve bu mesele de kendi kendine çözülecek. Çünkü sosyalleşmek doğaldır kardeşim. Ha, şunu da ekleyeyim. Son olarak bazı sosyal anksiyeteler şuradan da kaynaklanıyor olabiliyor. Yani herkes aptal, herkes cahil, herkes geri zekalı. Ben çok zekiyim. Kafa dengi birini bulamıyorum. Ben tek başıma yaşayayım o zaman. Dostum yani o kadar da değil. Yani sana söyleyeyim, çok da zeki değilsin yani. Hep biz yani 3 aşağı 5 yukarı ortalama insanlarız. Yani bakma sen. Yani o kadar da değil. Yani deha falan değilsin. Kendine şey yapma. Kendine, güçsüzlüğüne kılıf arama abi. Yani şimdi güçsüzsün, korkuyorsun, fiziksel olarak güçsüzsün, zihinsel olarak aslında güçsüzsün. Ama kendine böyle bir hava veriyorsun. Yani ben çok işte zekiyim de çok böyle özel bir insanım da o yüzden işte insanlar beni sevmiyorlar. Ben kendi dünyamda yaşıyorum. Yok öyle bir şey abi. Yani insan sosyal bir varlık. Senin zekanda, senin bilginde başka insanlar olmadığı müddetçe bir değeri yok. Şimdi mesela ben dünyayı bilsem ne olacak? Bak şu videoyu çekiyorum. Bunu izleyen olmasa ne işe yarayacak ki abi yani? Yani kendi kendime konuşan deli derler yani. O yüzden bunları bırak. Lütfen sorumluluk al. Bak sorumluluk sende. Kimseyi suçlama. Güçlen abi. Sen güçsüz kalmışsın. O araya geçmişsin. O araya bir şey yapmışsın yani. Atlamaya çalışmışsın. Olmaz abi. Yani fiziksel olarak güçlü olacaksın. Zihinsel olarak güçlü olacaksın. Kendini stres sokacaksın bilinçli olarak. Yani suya girmeden yüzme öğrenemezsin abi. Yani böyle YouTube'dan izleyerek ben yüzme öğreneyim olmaz abi. Senin şu an içine kendi sakladığın kabuk içeriden kırılacak. Yani içeriden kendin gagalayarak kıracaksın. İrileşerek kıracaksın. Yoksa ben sana söyleyeyim, o kabuğun içinde kurur gidersin yani. Ben istediğin kadar bu videoyu izle, istediğin kadar kitap oku, bir şey yaramaz. Bunları bilinçli yapacaksın. Yani kitap okumanda, sporunda, sosyalleşmende bilinçli yapacaksın. Her gün bir önceki günden daha güçlü nasıl olurum diye kendini zorlayacaksın dostum. Ben öyle yaptım. Tamam. Evet. İzmir'den sevgilerim ve saygılarımla umarım yeni videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.